Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber kendimi tanıtıyorum videosu çekeceğim. Suyu dolduracağız buna. Bakalım ben ne kadar mutluyum, sinirliyim, ne kadar kıskancıyım, kaosçuyum, ne kadar dedikoducuyum, ne kadar üzgünüm, ona bakacağız artık. Evet, videoya geçelim. Okey.
Mutluluk.
Herkes biliyor zaten. Deniz de biliyor değil mi kardeşim? Ben her zaman gülüyorum. Evet, sıradaki.
Sinirlilik.
Yani ortalama bu kadar. Evet. Bu kadar sinirlilik. Evet, sırada.
Üzgünlük.
Ama şu anda mı yoksa genelde mi?
Genelde.
Genelde ben hep oyunlara üzülürüm. Ya da öğretmenim fazla ders attığında falan üzülürüm. Aslında ona da çok üzülmem. Ben neye üzülürüm? En fazla oyuna üzülürüm ya ben. Yani başka üzüldüğüm çok yok. Başka yok. Bir düşün. Yok, başka bir şey yok. Neyse. Evet, sıradaki.
Kaosluk.
Kaosçuluk. Kaos yaratır mıyım ben? Yani doğru mu? Doğru yani. Değil mi yani? Baksana, görülmüyor bile. Ben istemeden yaratırsam kaos yaratırım. İsteyerek hiç yaratmam yani. Neyse, devam. Evet, sıradaki.
Kıskançlık.
Yok, bu kadar değil.
<laughs> Hayır. Her yerim su oldu ya. Bu kadar. E işte doğru değil demek ki. Aslında bu kadar yani. Biri hak etmediği bir şey alınca kıskanırım ben. Yerde su oldu ya. Yer su olmadı da benim kolum sırılsıklam. Dur videoyu durdurak da bir kurulayım geleyim ben.
Dur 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 dur.
Evet kuzenler, kamera arkası arkadaşlar bu. Masayı siliyorum. <laughs> Masaya da su döküldü. Çöp de kötü kokuyor ya, yıkayacağım bugün. Ah, tamam devam. Evet sırada.
Egoluk.
Dur bekle, bunu dökmeyi unutmuşuz.
Ego.
Ego. Yani ben dürüst olacağım. Yani bu kadar da değil de. Şu kadar yani. Ben yeni bir şey alındığında kimse de olmayınca söylüyorum <laughs> yani. Dürüstüm ben. Neyse sıradakine geçelim. Evet sırada paracılık.
Paracılık.
Yani Deniz olsa bu bardağı taşırabilirdi. <laughs> Aşk yerine parayı seçerim diyor. Neyse benimki bu kadar yani. Doğru mu kanka? Yani doğru. Evet. Şimdiki diğerine geçiyoruz. Evet Deniz sırada.
<coughs> Fedakarlık.
Deniz'e korona bulaştı. Fedakarlık. Ya ben fedakar bir insanım ya. Değil mi Deniz? Yani. Ben fedakar bir insanım arkadaşlar yani. Ve bugüne kadar hiçbir arkadaşımı da satmadım. Değil mi? Yanlışsam söyle yani, utanma. Videodayız falan da. Tamam devam. Evet Deniz sırada.
Soğukkanlılık.
Genellikle benim sınıf arkadaşlarımla oyun oynadığım, aşağıda oynadığım arkadaşlarım bilir. Ben soğukkanlı biri değilim, sıcakkanlı biriyim. <sighs> Evet, devam ediyoruz. Ama yani moralim bozulduğunda falan soğukkanlı oluyorum ben. Evet Deniz sırada.
Korkaklık.
Yani aniden benim şu telefonun ekrana aniden bir jumpscare çıksa burada kalp krizi geçiririm ben. Zaten Deniz de korkuyor. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendimi elimden geldiğince kraterlerle tanıtmaya çalıştım. Yani güzel oldu mu? Bence çok güzel oldu video. Yani zaten Deniz'i de şahit tuttuk. Hepiniz bunun yalan olmadığını biliyorsunuz. Zaten yorumlara yazarsınız, YouTube yorumları açarsa, YouTube Bey. Yorumları açarsa yazarsınız benim doğru mu yanlış mı. Zaten sınıf arkadaşlarım izliyor benim videolarımı. Normal arkadaşlarım da izliyor. Kendinize cici bakın. Görüşürüz diğer videoda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.